Merhaba İngilizceyi konuşanlar. Bir ayda bir dili nasıl öğrenirdim? Hem de 3 adımda işte bugün size bundan bahsediyor olacağım. Çok basic, çok basit, çok kolay bir şekilde bu öyküyü nasıl gerçekleştirebilirim? Size bundan bahsedeceğim. Fransızca olsun, İtalyanca olsun, İngilizce olsun hiç fark etmiyor. İlk bakmanız gereken yer konuşma refleksin ilk adımı nedir? Fiiller. Arkadaşlar, bir dile başlayacaksam önce bakmam gereken yer fiiller. Niye? İlk düşünün bir İtalyanın Türkiye'ye geldiğini. Ben var yemek, ben var gitmek, ben var yapmak, etmek, tutmak. Ne diyor? Ben var gitmek aslında özne ve verbs'ü bir araya getirmeye çalışıyor. Niye? Verbs'ü konuştuğu zaman, fiili konuştuğu zaman daha akıcı ya da derdini aktarabiliyor. For example, fiiller diyorum ya, mesela gitmek, gelmek bir fiil, yapmak, etmek bir fiil, değil mi? Mesela I use, en çok kullandıklarıma bakarım ilk başta. I try, I see, I look. Bak, en çok kullandıklarımdır bunlar yani. I go, I do, make. Yani I make, yaparım. I see, görürüm. I look, bakarım. I try, denerim. I use, kullanırım. I go, giderim. I try this, bunu denerim. I say you, say çok kullanırım mesela. Say. I say you, sana söylerim. Bak ne yapıyorum? Verbs'leri bildiğim zaman zaten dil ortaya çıkıyor arkadaşlar. Fransızca mı öğreneceğim? Hemen bunların Fransızcaları belli. En fazla kullandığınız zaten 40-50 tane bir şey gibi düşünün. Tamam. Sonrasında ne yapıyor? Özne. Özneyi de bilmem lazım zaten. I, you, we, they, he, she, it biliyorsunuz. Bunun Fransızcasına bakarım. Bunu da geçtim. Fiiller, özne, okeyiz. Zaten birinci adımımız nedir? Fiiller. Bunu bir kere başladığınız zaman zaten dilde bir konuşma başlatıcınız oluyor elinizde. Tamam. Blok cümlesi de ayarlayabiliyorsunuz az çok. Blok cümlelerini diğer videolarımızdan biliyorsunuz zaten. Fiiller neden önemli? Konuşma refleksinin başlatıcısı olduğu için. Konuşmaya başlayabildiğim için önemli. Bu bir. İkincisi arkadaşlar nedir? Şimdi ben bir şeyi rica edeceğim. Yani oraya gittiğim zaman veya ricadan kastım şu. Soru cevap yönetimi yapacağım. Soru kuracağım diyelim ki. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar, öyle bir kalıp var ki bu yardımcı fiil aslında. Yani bu fiillerin yardımcı fiili gibi düşünün. Harika iş görüyor. Özellikle soru cevap yönetiminde. Çok basit bir şekilde işimizi görüyor. Nedir o? Can. Arkadaşlar, can I have? Şimdi İngilizce'de değil mi? Ama for example bir Fransızca'da aynı şekilde fiili bir araya getirerek bir soru üretebilirsiniz. Yani can I try this? Bunu deneyebilir miyim diyorsunuz ya. Aynı şekilde o hangi dilse öğreneceğiniz fiilini, can'i ve özneyi bilmeniz bunun için yeterli. Can'in yerine o dilde hangi kelime can'e tekabül ediyorsa, bu yardımcı fiile tekabül ediyorsa o zaman onu kullanacaksınız. Can I look? Bakabilir miyim? Can I try? Deneyebilir miyim? Can I see? Görebilir miyim? Can I say? Söyleyebilir miyim? Bak ne yaptım? Soru haline getirdim. I can say. Söyleyebilirim.
I can do, yapabilirim. I can make, yapabilirim. I can try, deneyebilirim. Bak ne yapıyorum arkadaşlar? Can'le soru cevap yönetiminde halletmiş oluyorum. Yani diyorum ki ya Hamza Giray, sen bir dili öğreneceksin. Okey. O zaman ilk bakman gereken yer neresi? Fiil kısmı 1. İkinci bakman gereken yer neresi? Tamam, fiilleri az çok böyle aşinalık kazandım. Can kısmı, o da soru yapmama yarayacak. 2. Soruyu da hallettim. Cümle kurdum. Soruyu hallettim. Ama bir de şunu isteyeceğim. Biraz da akıcılık isteyeceğim. Gerekçelendirme, nedensellik bağı oluşturmak isteyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Arkadaşlar, hangi dilse o. When'i ve if'i bulmanız. Tamam. When ve if kısmı. If I say, söylersem, bak söylersem şu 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 şu. When I see, gördüğüm zaman bu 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 bu. When I see, gördüğüm zaman yaparım. When I see I make. When I see I say, gördüğüm zaman söylerim. When I see I say. I say him. Ona söylerim. Bak ne yapıyorum arkadaşlar? When ve if ile cümleleri biraz daha açıklamalı hale getiriyorum. Nedensellik bağını biraz daha uzatabiliyorum. Cümleleri daha uzun hale getirip komplike olan cümlelerden kaçıp biraz daha basit hale getirmeye çalışıyorum öyküyü. Tamam. Kaçmak demeyeyim, şöyle diyelim. Komplike cümlelerden biraz daha kendimi ayırıyorum ki daha basit konuşabileyim. Daha yalın konuşabileyim. Daha temiz, clear konuşabileyim. Okey mi? Bunu istiyorum. Ne dedim? 1. Konuşma refleksinin ilk adımı. 2. Soru cevap yaptım. 3. Akıcılaşmak için de when, if'i ne yaptım? Kullandım. Daha gerekçelendirme, daha nedensellik bağ kurma. Yani ben şu an düşündüğüm zaman, ben şu an İngilizceyi bu şekilde konuşabiliyor muyum? Yapıyorum. En basit haliyle şu 3 adımda yapabiliyorum değil mi? Mesela baktığınızda. Ben bunu yapabiliyorsam o zaman ben Fransızca da konuşabilirim. O zaman ben İtalyancayı da konuşabilirim. O zaman ben bambaşka bir dilde de konuşabilirim. Türkçe de konuşabiliyorum. Yapmam gereken şey benim bu işin en basit yolunu nasıl yapabilirim? Buna bakıyor olmak. En basit halini nasıl konuşabilirim? Kem küm başlayıp hatalar yapıp o hataları öne çekip kendimi bu konuda nasıl geliştirebilirim? Buna bakmalıyım. Dolayısıyla şu an benim için İtalyanca öğrenmek zor mu? Bu şekilde bildiğim zaman zor değil. Fransızca öğrenmek zor mu? Bu şekilde bildiğim zaman zor değil. İngilizce bilmek bu şekilde biliyorsanız eğer zor değil. Dili konuşmaya zaten başlıyorsunuz. Çünkü ne dedim? Konuşma refleksi öyküsü bambaşka. Grammarlar, o biraz daha sınav ağırlıklı öykü bambaşka. Bizim burada konsantre olduğumuz şey konuşma gramerı. Yani ben diyorum ki İtalyanca konuşacaksanız evet böyle. Fransızca mı konuşacaksınız? Evet yine böyle. Dolayısıyla yapmanız gereken şey bu üç adımı iyi çıkartmak, iyi uygulamak. Şimdi roadmap.
İtalyanca öğreneceksiniz. Okey. İlk bakmanız gereken yer ne? Fiiller. Bunu kenara koydunuz cepte. İkinci bakmanız gereken yer can. Soru cevap yönetimi yapacaksınız. Yardımcı fiili de çıkarttınız cepte. Bunlarla cümle haline getirdiniz sürekli cümleleri. Sürekli cümleler sıraladınız, değil mi? Practice yaptınız bu anlamda. When if dedik burada. When if nedir? Biraz daha gerekçelendirme. Burada biraz daha akıcılık elde etmek istedik. Ama hemen üçe zıplıyor muyuz? Hayır. Üçünü aynı anda konuşuyor muyuz? Hayır. Önce verbs'lerle. Sonra can'le biraz soru cevap yapıyorsunuz. 3. Sonra da nedensellik bağı kurup biraz daha akıcı kısma geçiyorsunuz. Bir anda zıplamıyoruz. Step by step. 1, 2, 3. Tamam. Sıralı bir şekilde ilerliyorsunuz. Hangi dili konuşacaksanız konuşun. Altta yorumlara geliyor. Hocam Almanca öğreniyorum, teknikleri kullanıyorum. Harika. İngilizce kullanmasam olur mu? Tabii ki. Hangi dili konuşursanız konuşun. Hangi dili öğrenirseniz öğrenin. Hangi dilde anlama hızınızı iki katına çıkartmak istiyorsanız isteyin. Arkadaşlar, bu teknikler geçerlidir. Çünkü bu teknikleri biz Türkçe'de de yapıyoruz. Almanca'da da yapabilirsiniz. İngilizce'de de, Fransızca'da da yapabilirsiniz. Artık bundan sonrası sizde. Yorumlarınız varsa mutlaka alta bekliyorum. Hangi dili konuşuyor olursanız da olun. Hangi dili öğrenmek istiyorsanız da isteyin. O dili de yazabilirsiniz yorumlara. Hocam ben Almanca öğreniyorum. Çok güzel oluyor bu çünkü. Bu tekniklerden faydalanıyor olmak vesaire. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Eğitim paketlerimiz, web sitemiz yine açıklama kısmında var. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım sizin için bu video faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.